Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burçların 2022 yılı için kahve fallarına bakıyorum. Hacer'le Tarot kanalımda ise 2022 yılı için burçların tarot açılımlarını yapıyorum. Bugünkü burcum Aslan Burcu. Kahvemi Aslan Burçları adına içip onlar adına niyetlendim. Aslan Burçları da dileklerinde niyetlerinde bulunsun. Bakalım 2022 yılında Aslan Burçları neler bekliyor, hep birlikte dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, bununla birlikte YouTube kanalıma abone olmayı, Hacer'le Tarot kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anki hayatından çok farklı bir hayat istiyorsun sevgili Aslan. Geçmişte çok çekmişsin. Acısını, gözyaşını, bunalımını, aynı şeyleri yaşamak istemiyorsun. Ailevi bir konu feraha erecek. Ailendeki sıkıntıların tamamen atlatıldığını gözünde göreceksin ilerleyen zamanlarda. Akıllıca olmayan birçok karar almış olabilirsin. Eğer bunları yinelemek istemiyorsan lütfen mantıklı düşünüp sağlam adımlar atıp o şekilde ilerlemelisin. Oo, sevgili aslanlar, bu ne stres, bu ne enerjiye bir bak. Çok kötü bir enerjim var. Nasıl kötü? Normalde olumlu, ılımlı bir enerjiye söz konususun ama nazarın, gözün, negatif enerjin, artık ne diyorsan, işinin gücünün rast gitmemesi, bir sürü sıkıntının çıkması, sürekli sen iyiyi isterken saçma sapan şeylerle uğraşmanın sebebi üzerindeki göz. Zorlu yolların var senin. Şu anda da olduğu gibi 2022'de de olacak bu. Zorlu yollara dikkat etmelisin. Planladığın şeyler imkansız değil ama çok çalışman gerekiyor ve modunu düşürmemen lazım. Yaşadıklarını, kötü olayları sürekli önüne serersen her şey iyiye gitmez. Birçok sıkıntı söz konusu olur. Şimdi burada bir şok harf var. Kalabalık ortamlara geleceksin. Her ne olursa olsun kalbindeki birçok sorunu gizlemek zorunda kalabilirsin. Gerçek yüzünü insanlara göstermiyorsun. İyisin, iyi bir insansın. Sana verilen karşılığın kat be kat, her şeyin karşılığını veriyorsun. İyi düşünmek istiyorsun her konuda ve her şekilde. Şimdi şurada gördün mü?
Evet, gördün. Beşli bir vakitte kocaman bir nasibim var. Hayatta istediğim bir şey gerçekleşecek. Senin bir ödülün var. İnsanlardan intikam demeyelim de artık yapılanın karşılığını aldığını göreceksin. Diyeceksin ki sonunda. Bak gördün mü? Adalet yerini buldu. 2022 yılında en büyük adalet senin açından iyi olacak anlamında yerini bulacak. Her ne olursa olsun parasal olarak rahatlayacağın sürece gireceksin. Etrafındaki insanlardan kendini soyutlamışsın. 10 tane arkadaşın varsa bunu gitgide kalıbını daha da daraltmışsın. 1, 2, 3 aşamada ferahlamam var. Birisiyle konuşmanın sonunda da kendini rahatlatacaksın. Güven sorunu yaşıyorsun ikili ilişkilerde. Bu güven sorunu ilerleyen günlerde de devam edecek. Çünkü karşındaki insan bu güven sorununu ortaya koyuyor. Hani net kararlar olup ne yaptığını, ne söyleyeceğini bilen bir karakter de olsa belki senin zor durumun biter ama bu insan ne yapacağına karar veremeyen bir yapıda. Her şey aklında değil. 2022 başka yıllar gelse de yapılan, söyleneni asla unutmuyorsun. Parasal olarak sıkıntılarım var ama ilerleyen günlerde çok güzel bir haberim var ve güzel bir gelişme olacak. Yani tutup sakıp savaşçı olmayacaksın, o ayrı bir ironi de. Hani en azından parasal olarak rahatlayıp severek yapacağın bir kariyere adım atacaksın. Bunu bilmelisin. Sevdiklerinden alacağın desteği de göreceksin. Ama şöyle bir durum var. Akrabaların, kardeşlerin, sevdiklerin zaten yanına koşarak gelecekler. Şimdi bak bunu net çok iyi görmen gerekiyor. Şöyle yapacağım. İsminde çok belirgin değil S harfi, Ş harfi pardon. Üçlü bir vakitte isminde Ş harfi olan birisiyle konuşman var. Bununla birlikte ismindeki E harfini görüyorsun. Şurada da var E harfi. İsminde E harfi olan, tekrardan arkada bıraktığın isminde E harfi olan birisiyle, bunlar farklı insanlar, konuşmalarım var. Anlaşma yapıp iş kariyer olarak yükseleceğim bir süreç var. Zor günlerinde geçecek. İlişkilerde umduğunu geçmişte bulamadın. İlerleyen zamanlarda da bulacağını düşünmüyorsun. Çok iyimser olduğun için zaten birçok sıkıntı çıkıyor ve ilişkilerde problem çıkıyor. Fincanın gördüğünüz üzere kapkara, kapkara olmasının sebebi düşüncelerinin birbirine girmesi, karma karışık olması. Senin gururun kırılmış. Ne kadar hiçbir şey yokmuş gibi davransan da bazı konular seni çok bunaltmış, yormuş, bitirmiş yani.
En iyisini, en güzelini istedikçe aksine en kötüsü, berbatı çıkmazı başına gelmiş. Her ne olursa olsun. Kariyer olarak 2022 yılında ve ilerleyen günlerde iş, para olarak rahatlayacaksın ve diyeceksin ki tamam, en azından bu konuyu halledebildim. İkili ilişkilerde sen gerektiğinde kendini beğenebilirsin. İyi yaptığın bir şey. Bir tek bu sana özgü değil. Herkes kendini beğenir. Kendini beğenmeyen çatlarmış. Ve bunu işi sonuna kadar düzgün yapmak. Bunu mu yapmak istiyorsun? En iyisini. Ama karşında bu şekilde çabalayan birini görmediğinde boş bir insan görüyorsun. Sen ne kadar işinin ehli, yaptığın her konuda temiz titiz çalışsan da bu karşındaki insan farklı çalışıp canını sıkabiliyor. Bunu bilmelisin. O yüzden insanlar seni egolu, hiçbir şeyi umursamaz görüyorlar. Lakin düşündüğün konular o kadar çok seni yaralıyor ki bu hayatta. Senin yerinde böyle bir saat olsalar tahammül seviyeleri çok da fazla değil. Dileklerin sıkıntılı. Neden dileklerin sıkıntılı? Çünkü sıkıntının içinden akıp geliyor. İki ayrı dileğim var. Aile ve bir konuyu çözüme ulaştıracaksın, rahatlayacaksın. Meraklılar hiç bitmiyor. Etrafında senin hayatını merak edip seninle ilgili konuşmak isteyen kişiler görüyorum. Sorumluluk duygun artıyor. Bir beşik var. Ya gerçekten bir bebek ya da güzel bir haber. Ama bir beşik söz konusu. Bereketli olacağın bir sürece gireceksin. Elini uzattığın her yerde çiçekler açacak. Yani bereket anlamında mecazen söylüyorum arkadaşlar. Lakin seni çekemeyen, çirkin bakışları olan, üzerinde negatif enerji veren bir kadın görüyorum. Ayrıyetten orta boylu bir erkekten bahsedeceğim. Kadınla erkek, karı koca da olabilir, sevgili de olabilir, kardeş de. Yan yanalar ama ne <laughs> oldukları belli değil. Tövbe. Hani çok seçemedim eş mi kardeş mi olduklarını ama ikisi de yan yana, dikkatli olmalısın. Kalabalık ortamlarda dikkat çekiyorsun. Bu dikkat çekmen bir süre daha devam edecek. Kısa bir vakitte bir ödülüm var. Mutlu bir sürece gireceksin ve şimdi bak böyle gördün mü 3 rakamını? Bak tam şurada, artık bunu da görüyorsundur be. Sevgili aslanlar, ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 30'u, 31'i. Yani demem o ki üçlü bir vakitte bir insanla ilgili ciddi kararlar alıp bir görüşme gerçekleştireceksin. Sana karşı sevgisi olan birinden bahsediyorum ve bu üçlü bir vakitte gerçekleşecek. Çevrene, insanlara, ağzından çıkana, her şeye dikkat etmelisin. Kendine bir koruma kalkanı oluşturmak zorundasın. Şimdi geçmişte aldatılmış ya da kandırılmışsın. Bunun acısını hala yaşıyorsun. O yüzden güven problemim var. Yeniden adım atmak ya da şans vermek gibi bir düşüncem varsa bunu oturup sağlam kafayla tekrardan gözden geçirmelisin. Koparamadığın bağlar görüyorum. İnsanlardan uzaklaşamamışsın. Fincanında kocaman bir yılan söz konusu. Dikkat et, normalde yılana para derim ama bu yılan sana zarar vermek isteyen, dedikodu anlamında, hani gerçek anlamda vurmak kırmak değil, dedikodu anlamında zarar vermek istiyor. O yüzden kendine dikkat etmen gerekli. Evet arkadaşlar, Aslan Burcu için 2022'de neler bekliyor? Bakımını gerçekleştirdik, kahve falını. Videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Aslan Burcu 2022 yılı için Hacer'le Tarot kanalımda tarot açılımını yapacağım arkadaşlar. Oraya da abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Her ne olursa olsun kendinize iyi bakın. Zorlu yollarınız var sevgili aslanlar. Hiçbir şey kolay değil ama bu zorlu yolları siz aşacak kapasitedesiniz. Hoş kalın, hoşça kalın.